Değerli izleyenlerim, bugünkü AB Hayat programında irade eğitimi konusunu değerlendireceğiz. Allahu Teala'nın insana bahşettiği en büyük nimetlerden birisi hürriyettir. İnsanlar analarından hür olarak doğarlar ve hayatları boyunca devamlı hür iradeleriyle tercihte bulunurlar. Bu da insanın insan olmasının ve yeryüzünde imtihan edilmesinin bir gereğidir. Ancak pek çok insan kendisine verilmiş olan irade kuvvetini çok da yerli yerinde kullanamayabiliyor. İradesini kötüye kullanıyor veya tam bir kararlılık gösteremiyor. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, tereddütler arasında bocalarken ömrü gelip geçiyor. İnşallah bu sohbetimiz çerçevesinde iradeyi nasıl yönlendirebiliriz, nasıl güzel şeylere çevirebiliriz ve bu şekilde bu nimetten istifade edebiliriz? Bunu görmeye, anlamaya çalışacağız. Her şeyden önce acaba insan tümüyle hür müdür? Buradan söze başlayacak olursak, insan %100 hür değildir. Mesela cinsiyetimizi biz seçmedik. Falan milletten olmak bizim tercihimiz değil. Öte yandan saçımızın rengi, boyumuz, bu gibi özelliklerimiz yine kendi tercihimiz değil. Bunlar tamamen kader canibinden bize verilmiş olan, takdir edilmiş olan şeyler. Bunlarda herhangi bir irademiz söz konusu olamaz. Ama diyelim okumak, anlamak, bir şeye yönelmek, bir şeyler yapmak, bütün buralarda insanın hür olduğunda da herhangi bir şüphe yoktur. Bizler bir robot değiliz. Hani robot kendisine ne emir verilmişse onu yerine getirir. İnsan kader canibinden bir robot olarak yaratılmamıştır. Nitekim ayette mesela Allahu Teala şöyle buyurur. Kulil hakku min rabbikum. Ey peygamber de ki hak Rabbinizden size gelmiştir. Femen şa'e fel yu'min ve men şa'e fel yekfur. Artık dileyen iman etsin, dileyen de kafir olsun. Demek ki iman etmek veya kafir olmak bize bırakılmış olan bir özellik. Öte yandan başka bir ayette şöyle buyruluyor. İnna hedeynahu sebile. Biz insana yolu gösterdik. İmma şakiran ve imma kefura. Artık o insan isterse şükreder, isterse de nankörlük yapar. Demek ki şükretmek veya nankör olmak, bu da insana bırakılmış olan bir durum.
Böyle olunca iman, küfür veya şükür veya şirk koşmak, küfran nimette bulunmak, bu gibi fiillerimizde serbest olduğumuz anlaşılıyor. İnsan vücudunu bir gemiye benzetecek olursak, 100 trilyon hücreden meydana gelen bu geminin bütün masraflarını ve levazımatını Allahu Teala taahhüt ediyor. Biz hiçbir hücremize tümüyle malik değiliz. Sözümüz oralara geçmiyor ama bu kadar hücreden meydana gelen bu bedeni şuraya veya buraya götürmek, iyi veya kötü işler yaptırmak bu bize bırakılmış. Demek ki biz o gemide dümenci bir nefer durumundayız ve istediğimiz tarafa bunu götürebiliyoruz. Bundan dolayı da insan yaptığı fiillerden tümüyle mesuldür. Çünkü bu tercih ona bırakılmıştır. Bunu tersinden düşündüğümüzde eğer bize bir tercih hakkı verilmemişse o zaman iyi insanların iyiliğinden, kötü insanların da kötülüğünden söz edilemez. İyi insanlar mecburen iyi olmuşlar, kötü insanlar da mecburen kötü olmuşlar kabul etmek gerekir. Ama böyle mi? Hayır, böyle değil. Allahu Teala bize bir insaniyet cevheri verdi ve bu insaniyet cevherini müsbet veya menfi yönde kullanmayı bize bıraktı. Adeta insan 15 yaşına kadar hayata hazırlanıyor, buluğ dönemine kadar ve sıfır noktasında imtihan başlıyor. Ve bu insan sıfır noktasında artı sonsuza doğru önü açık gidebildiği kadar gider. Eksi yönde de eksi sonsuza doğru önü açık gidebildiği kadar gider. Veya zaman zaman borsadaki iniş çıkışlar gibi hayatında onun inişler ve çıkışlar olur. Hatta aynı gün içerisinde bu insan epey gelgitler yaşayabilir, epey inişler çıkışlar yaşayabilir. Mesela Hz. Ebu Bekir Sıddık, öte yandan Ebu Cehil. Bunların ikisi de peygambere muhatap oldu. Peygamber ikisiyle de ilgilendi. Biri Ebu Bekir Sıddık oldu. Diğeri ise Ebu Cehil-i Lain oldu. Peki Ebu Bekir Sıddık mecburen mi Ebu Bekir Sıddık oldu? Ebu Cehil de mecburen mi, kaderin zorlamasıyla mı Ebu Cehil oldu? Hayır. Her ikisi de kendi tercihleriyle o yolu seçtiler. Allahu Teala nüvellihi ma tevella buyuruyor. Yani kim nereye yönelirse biz onu oraya yöneltiriz. Dolayısıyla eksi sonsuza doğru gitmek isteyen evet o tarafa doğru gider. Artı sonsuza doğru gitmek isteyen de o yönde daima yol alır.
Yeryüzünde bizlerin durumu çoktan seçmeli bir imtihan şeklinde. Allahu Teala önümüze daima alternatifler koyuyor ve biz o alternatiflerden birini seçiyoruz. Mesela televizyonun karşısında bulunan insanlar, diyelim 20 tane kanal varsa o 20 tane kanaldan birini seçiyor veya televizyon seyretmemeyi seçiyor. Bakın çoktan seçmeli bir durum. O anda televizyon seyredebilir. Televizyonlardan herhangi birini seyredebilir. Önünde pek çok alternatif var. Veya televizyonu kapatır, kitap okumayı tercih eder. Veya yorgundur, uyumayı tercih eder. Veya arkadaşlarını ziyaret etmeyi tercih eder. Veya diyelim dışarıda alışveriş yapmayı tercih eder. Bütün bu durumlarda bu tercihi yapan insanın kendisidir. Peki biz bu tercihlerimizi neye göre yapıyoruz? Niye şu fiile yöneliyoruz da başka bir fiile yönelmiyoruz? Bunu şöyle ifade edebiliriz. İnsanda meyiller var. Yaptığımız fiiller meyillere dayanıyor. Neye meyledersek onunla alakalı bizde kuvvetli arzular meydana geliyor. Ve bu kuvvetli arzular fiillere dönüşüyor. Diyelim ki acıkmış olan bir kimsede karnını doyurma meyli gittikçe şiddetlenir ve bunu tatmin etmek için de yemeğini yer. Oradaki yemek yeme fiili bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor ve onunla alakalı meyillerden kaynaklanıyor. Ama bu insanda iştahsızlık olduğunda karnı acıkmış olsa bile yemeğe doğru kendisinde bir meyil meydana gelmez. İnsanın meyilleri akıl, duyu organları ve latifelerle beslenir. Mesela bir delikanlı devamlı müstehcen neşriyata bakacak olsa şehevani duygular kendisinde galeyana gelir ve bunun neticesinde bir takım taşkınlıklar yapabilir, gayrimeşru yollara düşebilir. Onun durumunda bir başka delikanlı diyelim oruç tutar, oruç tutmak suretiyle ve bir de müstehcen manzaralardan uzak kalmak suretiyle kendini korumuş olur. Birinde ibadete doğru meyil var, diğerinde günaha doğru meyil var. Ve bunu besleyen de onun iradesidir. İradesini şuna veya buna yönlendirmesidir. Ve bu şekilde insanın fiilleri meydana gelmektedir.
İnsandaki irade son derece önemli bir özellik ve kuvvetli bir özellik. Mesela günümüzde sabaha kalkmak için genelde cep telefonunu kullanıyoruz veya çalar saatleri kullanıyoruz. Halbuki eskiden bu gibi şeyler yoktu. Ama insanlar yine sabah namazına kalkabiliyorlardı. Bu irade ile alakalı bir durum. İsteyenler bunu deneyebilirler. Mesela akşam yattığında ben sabah 5'te mutlaka kalkmalıyım. İnsan böyle kuvvetli bir şekilde niyet etse Allah'ın izniyle o vakitte fırlar kalkar. Onu o vakitte uyandıran nedir? Bunu çok kuvvetli bir şekilde istemesidir. Kuvvetli bir şekilde istediğinde artık onunla alakalı insanda gayet böyle kuvvetli meyiller uyanmış olur ve onun gereği de meydana getirilir. Ancak insanımızdan çoğu bu kadar kararlılık gösteremiyor. Hayatı tereddütlerle geçiyor. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Bir takım böyle gel gitler yaşayabiliyorlar. Bunu aşabilmek için insanın her şeyden önce hedefini iyi belirlemesi lazım. Diyelim yabancı dili öğrenmek kolay bir şey değildir. En az bir yıllık meşguliyeti gerektirir. Ama öğrensem mi öğrenmesem mi diyen bir kimse doğru dürüst bir şey öğrenemez. Mutlaka öğrenmeliyim. Artık bu zamanda yabancı dil hayatın bir parçasıdır. Global bir dünyada yaşıyoruz. İngilizceyi mutlaka öğrenmeliyim veya Arapçayı mutlaka öğrenmeliyim diyen bir kimse kuvvetli bir irade gösterdiğinden, iradi bir kararlılık gösterdiğinden yemesinden, içmesinden fedakarlık yapar. Televizyon seyretmesinden fedakarlık yapar. Lüzumsuz sohbet gibi şeylerden uzak kalır. Devamlı onun zihninde dili öğrenmek vardır. Böyle olunca da gerçekten başarılı olur. Bir başkası ise öğrensem mi öğrenmesem mi demek suretiyle epey bir ömrü bunlarla geçer. Bir şey öğrenemeden hayatını bitirir gider. Demek ki insanın kararlı olması, nereye gideceğini bilmesi, hedefini belirlemesi son derece önemli. Hatta bu noktada denilir ki nereye gittiğini bilen bir insana yol vermek için dünya durup kenara çekilirmiş. Bunun değişik örneklerini görebiliyoruz. Mesela suda genişleme meyli var. Ve kışın işte havalar çok soğuk olduğunda sular donuyor. O genişleme meyli demiri bile parçalıyor. Su boruları patlıyor. Veya kalorifer boruları, arabaların radyatörleri patlayabiliyor. Bu nereden kaynaklanıyor? Genişleme meylinden. Demek ki bu tarzda bir meyilde önünde engel tanımamak var.
Yani önüne demirden dağlar da çıksa o demirden dağları deler geçer, aşar geçer. Yani Ferhat'ın dağı delmesi gibi işte Aslı'ya ulaşmak için engel tanımak istemiyor. Bunun için dağı delmesi gerekiyorsa dağı da deliyor. Benzeri bir şekilde bir insan güzel bir takım hedeflerin böyle Mecnun'u, Ferhat'ı olmuşsa kendini gerçekten kaptırır. Önüne dağlar gibi engeller de çıksa o engelleri Allah'ın izniyle aşar. Ve kader noktasından da baktığımızda belki şöyle bir incelik olabilir. Bir insan neyi çok kuvvetli, şiddetli bir şekilde istiyorsa adeta kaderi de ona göre şekillenir. Ona göre hayatında gelişmeler meydana gelir. Konumuzla alakalı şöyle bir tespit son derece önemlidir. İlim zekaya, amel iradeye bakar. Mesela zeki olan bir insan bir miktar kitap okusa veya sohbetleri dinlese epey ilim sahibi olur. Ama ilim sahibi olmak, öğrendiğini bizzat yaşamak demek değildir. Mesela sigara sağlığa zararlıdır. İnsanlar bunu bilir, doktorlar daha iyi bilir. Ama bakarsınız ki doktorların bir kısmı sigara da kullanır. Demek ki bilmek yetmiyor, ayrı bir işlem gerekiyor. Fazla kiloluluk, obezite ciddi bir problemdir. Rahatsızlıktır, hastalıktır. Doktorlar bunu yine gayet iyi bilirler. Ama pek çok doktor kiloludur. Demek ki bilmek yetmiyor, artı bir şey gerekiyor. O artı şey iradedir. Amel iradeye bakar. Dolayısıyla mesela yemek hususunda bir insanın önünde gayet güzel yemekler varsa bile belli bir noktada durmasını bilmelidir. Nasıl ki trafikte giderken kaptırmış insan gidiyor ama kırmızı ışığı gördüğünde duruyor. Durması da gerekiyor. Onun gibi yemek yerken kendini kaptırmış gidiyor. Ama bu tarz yemek zararlıdır. Fazla yemek gerçekten zararlıdır. İnsanlar mezarlarını kendi dişleriyle kazarmış. Bunu bilen bir insan belli bir noktada durmasını bilmeli. Bu noktada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu öğüdünü herhalde unutmamak lazım. <clears throat> Acıkmadan yememek, doymadan da kalkmak. Tamamen doyarak sofradan kalkmak uygun değil. Mideyi üçe ayırmak gerekiyormuş. Üçte biri yemek, üçte biri su, üçte biri de boşluk kalacak, havaya yer kalacak. Bu şekilde insan yediğinde yemek onu taşır. Ama fazla yediğinde o yemeği taşır ve sonunda kendisinde fazla kilolar olur. Ömür boyu bu kiloları taşımak durumunda kalır. İşte burada İştahı olduğu halde fazla yemekten insanı durduran güç onun iradesidir, iradi kararlılığıdır. Bu kararlılığı gösterdiğinde Allah'ın izniyle ömür boyu zarif bir vücutla yoluna devam edecektir. Ancak bazı insanlar ben irade ediyorum ama bir türlü başaramıyorum diyor. Burada irade zafiyeti var. Hani arabanın freni vardır. Arabanın freni iyi çalışıyorsa bastığınızda durur. Ama frende bozukluk varsa istediğiniz kadar basın durmaz ve bunun neticesinde bir takım kazalar meydana gelir. İrade adeta bir frene benziyor. Onda bir arıza varsa fonksiyonunu icra edemez. Bunun için iradeyi kuvvetlendirmek gerekir. Peki irade neyle kuvvetlenir? Aldığımız kararları uygulamakla. Mesela randevuya sadakatla, vaktinde gitmek. Her işimizi vaktinde yapmak. Belli hedefler belirlemişsek ki belirlemek lazım. Bunları mutlaka belirlenen zaman dilimi içinde bitirmek. Ve böylece nasıl ki zayıf vücutlu birisi, güçsüz birisi bir takım sporlar yapıyor. Düzenli yaptığında vücudu kuvvetli hale geliyor. Mesela ağırlıkları falan kaldırıyor. Pazuları kuvvetleniyor. İrade de bunun gibi. İrade kaslarının kuvvetli hale gelmesi dediğini uygulamakla olur. İnsan almış olduğu kararı uyguladıkça bu noktada iradesi güçlenir ve artık zaman içerisinde çelikten bir irade, kopmaz bir irade, önünde durulmaz bir irade meydana gelir. İradesizlik ise silik şahsiyetler meydana getirir. Karar alamayan veya aldığı kararı uygulayamayan insanlar idareci olduklarında çok tereddütler, bocalamalar yaşarlar. Şöyle mi yapsak, böyle mi etsek? Birisine mesela emreder, şunu şöyle yap. Ardından dur dur gel hele biraz daha düşünelim. Yok böyle yap. Ardından başka bir emir. Onun emri altında yaşayanlar da bayağı zahmet çekerler. Halbuki iyice düşünse, kararını düzgün bir şekilde alsa ve onu uygulasa gayet başarılı olacaktır. İnsanın iradesi değişik şekillerden, değişik ideolojilerden etkileniyor. Mesela izimler, dünya çapında izimler var. Cemil Meriç bu izimleri idrakimize giydirilen deli gömlekleri olarak görüyor. Gerçi her izim mutlaka kötüdür anlamında değil. Her izim mutlaka her yönüyle kötüdür demek de değil. Bunlarda doğru cihetler de vardır. Fakat genelde belli bir ideolojiye kendini kaptıran insan onun elbisesini giyiyor.
Ve belli bir kimlikle görünüyor ve orada bir takım kararlar alındığında her ne kadar kendine ters de gelse bizim bilmediğimiz bir hikmeti vardır diyor, bunu uyguluyor. Bu iradeyi böyle zayıflatan bir durum. Yani fert olarak fertlerin pek hükmü kalmıyor. Üste bazıları karar alıyor, diğerleri robot insanlar gibi bunu uyguluyor. Evet, her insan belli bir grubun içinde, belli bir cemaatin içinde yer alabilir. Ancak alınan kararlarda kendisi seçici de olabilmelidir. İlla her kararı doğru kabul etmeyebilmelidir. Her alınan karar doğru olmayabilir. Burada tepkisini, muhalefetini net bir şekilde gösterebilmelidir. Bu hür olmanın bir gereği. Diğer türlü kendi iradesini ipotek altına aldırmış olur. Vesayet altında hareket etmiş olur. Hani çocuğun kendi başına fazla hareketi yoktur. Annesi, babası veya büyükleri ne derse çocuk onu yapar. O kimse her ne kadar 40 yaşına 50 yaşına gelse de bir nevi çocukluktan kurtulamamıştır. İşte 50 yaşında bir çocuk, 50 yaşında daha temizde bulunamayan, faydayı zararı ayıramayan bir zavallı görünümünde olur. Demek ki bu manada baktığımızda insan şahsiyetini ortaya koyabilmeli, kendi tercihlerini ortaya koyabilmeli. Yeri geldiğinde de içinde bulunmuş olduğu grubun önderine veya bir takım elemanlarına hayır ben böyle düşünmüyorum, size bu noktada katılmıyorum, şöyle yapsak daha iyi olur diye düşünüyorum diyebilmelidir. Ben Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından örnek vereyim ve bununla meseleyi, kararlılığı bir derece ifade etmiş olalım. Bir bayan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ya Resulallah diyor, aile hayatımda mutlu değilim, boşanmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kocasını çağırtıyor. Bak diyor, hanımın senden boşanmak istiyor, sen ne dersin? Ya Resulallah ben evliliğin devamını istiyorum diyor. Bunun üzerine Peygamberimiz kadına bak diyor, kocan evliliğin devamını arzuluyor. Evliliği devam ettirsen. Kadın ya Resulallah diyor, bu bir emir mi? Peygamber Efendimiz hayır bir emir değil diyor. Bunun üzerine kadın ya Resulallah emir değilse ben boşanmayı tercih ediyorum diyor. Ve Peygamberimiz de onların boşanması hükmünü veriyor. Burada kadının kararlılığı ve Peygamberimizin buna uygun bir ortam hazırlaması.
Emrediyorum şöyle yapın demiyor. En büyük lider neyi emretse sözü böyle yere düşmez, sözü yerine gelir. Böyle olmakla beraber insanları kendi tercihleriyle baş başa bırakıyor. Ve sahabe de Peygamberimizin terbiyesi altında yaşadığından iradelerini gerçekten kuvvetlendiriyorlar. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir Savaşı öncesi işte orduyu bir yere yerleştiriyor. Sahabeden bir zat, ya Resulallah diyor, buraya yerleşmemiz Allah'tan bir vahiy ile mi? Peygamberimiz hayır diyor, bu konuda bana bir vahiy gelmedi. Benim kendi tercihim. Bunun üzerine o zat diyor ki, ya Resulallah burada değil de Bedir kuyusunda yerleşsek daha iyi olur. Su avantajı bizim elimizde olur. Peygamberimiz öyle yapalım diyor ve orduyu Bedir kuyusunun oraya çekiyor. Burada sahabenin en büyük insana, en büyük lidere karşı rahat tavrı, yani peygambere vahiy ile değil de kendi iradesiyle bir karar almışsa, sahabe gerektiğinde ya Resulallah şöyle yapsak daha iyi olur mu diyebiliyor. Demek ki en büyük insana bile bu denilebildikten sonra hem maddi hem manevi bir lider, elbette günümüzdeki önde gelen kişilere rahatlıkla şöyle yapsak daha iyi olur mu, ben böyle düşünüyorum denilebilmelidir. Bu hür olmanın bir gereğidir.